Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle yeni bir bağlama egzersiz videosuyla karşınızdayım. Başta çaldığım şekilde güzel, çok zor olmayan bir bağlama egzersizi göstereceğim. Egzersizimize geçmeden önce arkadaşlar sol altta çıkan Instagram hesabımdan beni takip ederseniz sevinirim. Aynı zamanda videoma ve emeğime karşılık kanala abone olur, videoyu beğenirseniz memnun olurum. Hemen geçelim notalarımız açıklama kısmında. İlk ölçümüz La, Si, Do, Re. Egzersiz hakkında bilgi vereyim. Do'larımızı hep orta telden alacağız. Si'lerimiz si bemol, ezenelerimiz hep aşağı yukarı. Bakın la si do re dedik. Orta telden la birinci parmak, si bemol ikinci parmak, serçe parmakla do. Do'yu aldığımız sırada kırıyoruz arkadaşlar. Böyle diklemesine basmıyoruz. Daha sonra en alt telin boşu re. Yani la si do re. La birinci parmak, si ikinci parmak, do serçe parmak, en alt telin boşu re. La, si, do, re. La birinci parmak, si bemol ikinci parmak, do serçe parmak, re en alt telin boşu re. La, si, do, re. La, si, do, re. İlk ölçümüz bu. Bunu böyle yavaştan hızlıya tekrar edin. Ölçü ölçü arkadaşlar. Bitirmeden bir sonrakine geçmeyin. Yani si, do, re. La, si, do, re. Ardından mi, fa, sol, la. Burası önemli. Bakın en sonra la, si, do, re'den sonra birinci parmağım en alt tel mi'de, ikinci parmağım fa'da, serçe parmakla sol aldığım sırada birinci parmakla orta telden la. Bakın burası çok kritik ve önemli. Mi, fa yapıyorum. Serçe parmakla sol alıyorum. Hemen birinci parmakla orta telden la. Bakın. Mi birinci parmak, fa natürel ikinci parmak, sol serçe parmak, la orta telden birinci parmak. Mi, fa, sol, la. 1, 2, 4, 1. Alın size tel arası geçiş. Mi, fa, sol, la. 1, 2, 4, 1. Mi, fa, sol, la. Mi, fa, sol, la. Mi, fa, sol, la. Mi, fa, sol, la. Bu ilk iki ölçümüzü birleştirelim arkadaşlar birkaç kez. La, si, do, re, mi, fa, sol, la. Tekrar la, si, do, re, mi, fa, sol, la, la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Parmak numaralarıyla 1, 2, 4, boş, 1, 2, 4, 1, 1, 2, 4, boş, 1, 2, 4, 1. La, si, do, re, mi, fa, sol, la. Biraz hızlandığında şeklinde olacak. Ardından sol, fa, mi. Burası da kritik. En son la'da kalmıştık birinci parmakla. Şimdi serçe parmakla en alt telden sol, ikinci parmakla fa, birinci parmakla mi. Sol, fa, mi. Serçe parmağım solde, ikinci parmağım fa'da, birinci parmağım mi'de. Sol, fa, mi. Sol serçe parmak, fa ikinci parmak, mi birinci parmak. Bir önceki la ölçüsünden birleştirirsem bakın mi, fa, sol, orta telden la alıyorum. Sonra serçe parmakla sol, ikinci parmakla fa, birinci parmakla mi. Mi, fa, sol, la, sol, fa, mi. 1, 2, 4, 1, 4, 2, 1. Bakın 1, 2, 4, 1, 4, 2, 1. Mi, fa, sol, la, sol, fa, mi. 1, 2, 4, 1, 4, 2, 1. En baştan buraya kadar birkaç kez tekrar edeyim. La birinci parmak, si bemol ikinci parmak, serçe parmak do, en alt telin boşu re, birinci parmak mi, ikinci parmak fa, serçe parmak sol, birinci parmak la, tekrardan serçe parmakla sol, ikinci parmakla fa, birinci parmakla mi. Yani la, si, do, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi. Tekrar la, si, do, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi. Parmak numaralarıyla 1, 2, 4, boş, 1, 2, 4, 1, 4, 2, 1. Tekrar 1, 2, 4, boş, 1, 2, 4, 1, 4, 2, 1. Biraz hızlandığında la, si, do, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi. Bir de normal sol, bir de normal notaları söylemeden çalarsam birkaç kez. Şeklinde. Ardından fa, mi, fa, sol. Şimdi burada sol, fa, mi yaptıktan sonra fa, mi, fa, sol alacağız. Fa ikinci parmak, mi birinci parmak, tekrardan ikinci parmakla fa, serçe parmakla sol. Fa, mi, fa, sol, 2, 1, 2, 4. Fa, mi, fa, sol, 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 2, 1, 2, 4.
En son sol fa mi yaptık. Burada şu zor. Sol fa mi'den sonra hemen bakın sol, sol fa mi yapıyoruz. Fa ikinci parmak, mi birinci parmak, tekrardan fa ve serçe parmakla sol. Burada sol fa mi'den sonra hızlı bir şekilde sol fa mi fa mi fa sol, sol fa mi fa mi fa sol. Bakın sol fa mi fa mi fa sol. Egzersizin ilk kilit noktası mi fa sol la, sonra sol fa mi fa mi fa sol. Buralar önemli. Ve ardından egzersizimizin son ölçüsü fa sol mi fa re. Fa'yı da yine ikinci parmakla, solü de serçe parmakla, ardından birinci parmakla mi, ikinci parmakla fa ve en alt telin boşu re. Fa, sol, mi, fa, re. Fa ikinci parmak, sol serçe parmak, mi birinci parmak, fa ikinci parmak, re en alt telin boşu. Fa, sol, mi, fa, re. 2, 4, 1, 2 boş. Fa, sol, mi, fa, re, fa, sol, mi, fa, re. Bu sol, fa, mi'den itibaren birleştirirsem sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re. Sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re. Bu kısım biraz hızlandığında sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re. Sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re. Sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re. Sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re. Egzersizimizi en baştan sona birleştirelim, tekrarlarımızı yapalım. La, si, do, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re. Tekrar. La, si, do, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re. Parmak numaralarıyla 1, 2, 4, boş, 1, 2, 4, 1, 4, 2, 1, 2, 1, 2, 4, 2, 4, 1, 2, boş. La, si, do, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re. Biraz hızlandığında la, si, do, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re.
Biraz hızlandığında la, si, do, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re. Bakın burada la, si, do, re, mi, fa, sol, la ve sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol kısmı önemli. Son kez arkadaşlar tekrar edip çalayım. La, si, do, re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re. En son çaldığınızda da şöyle bir hız olması gerekiyor. Yani şeklinde bir hıza ulaşmanız gerekiyor. Egzersizimiz böyleydi. Yavaştan hızlıya doğru çalışın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.